Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayri nem kaldı. Dost elinden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayri nem kaldı. Nem kaldı, nem kaldı.
Evet, bugün beş Temmuz iki bin on yedi Karaman'ın Çoğlu köyündeyiz. Ee, Çoğlu köyü böyle yanık sesli sanatçılarımızdan birisiyle sizi tanıştırmak istiyorum. Sizi tanıyabilir miyiz? Size kim diyorlar?
Ben Çoğlu köyünden Turgut Şahin.
Turgut Şahin. Yaş kaç ya?
Yaş elli sekiz hocam.
elli sekiz. Burası Çoğlu köyünün su deposu.
Evet.
Çoğlu köyünün yukarısında. Baya güzel manzarası var buranın da. Peki e, en son ne zaman çıktıydın sen buraya?
Buraya ben en son otuz beş yıl önce çıktım hocam.
otuz beş sene önce.
Evet.
Yani bunu ben olsam zor söylerim ya. Çoğlu köyünde yaşayacaksın.
Evet.
Şöyle güzel bir yere çıkıp da böyle Karadağ'dan gelen suyundan içmeyeceksin, köyü seyretmeyeceksin.
Doğru, doğru hocam.
Değil mi?
Çıkmamamın nedeni e, bir yirmi beş yıl yurt dışında kaldım.
Hangi ülkede?
Fransa'da kaldım, ikametgah ettim yirmi beş yıl.
Evet.
Geleli aşağı yukarı e, sekiz yıl oldu. İşte bir otuz beş seneye yakındır Çoğlu köyünün, kendi köyümün bu su deposuna, dağına ben de seninle beraber yeni çıkıyorum.
Çıkmadın. <laughs> Benim için güzel bir şey ama senin için üzücü bir şey ya.
Tabii, tabii.
Neyse biz konumuza geçelim şimdi. Hangi türküyü dinleyeceğiz sizden?
Hocam bir kısa uzun hava geçeceğim.
Hadi ben buyur sen o zaman.
Arkasından Aşık Mahsuni'den okuyacağım bir türkü.
Hadi ben göreyim sizi, hadi bakayım.
Tükendin aktı ömrüm, dilde sermaye olan bir ah kaldı. Gülüm aman. Tükendin aktı ömrüm, dilde sermaye olan bir ah kaldı gülüm aman aman.
Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim, dedi eyvah. Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim, dedi eyvah. Bu derdimden öle bir çare, hakiki bir ilah kaldı gülüm aman aman. Elimde bir köşküm, başımda bir küllah, o da bana sermaye kaldı. Aman, aman, ölürüm eninen, sebebim sensin oy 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 oy. Parsel parsel eylemişler dünyayı, bir dikili taştan gayri nem kaldı. Dost elinden ayağımı kestiler, bir akılsız baştan gayri nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Padişah değilim çıksam otursam, saraylar kursam da asker getirsem, hediyem yoktur ki dosta götürsem. İki damla yaştan gayri nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. İki damla yaştan gayri nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Mahsunu şerifim çıksam dağlara, rast gelsem de avcı vurmuş marala. Doldur tüfeğini beni yarala, bir yaralı düşten gayri nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Bir yaralı düşten gayri nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Sağ olasın, diline sağlık.
Sen sağ ol hocam.
Buradan seni dinleyenlere, izleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Beni sevenlere, tüm Çoğlu Köyü halkına, beni izleyenlere candan yürekten selamlar, saygılar, hürmetler.
Sağ olun, sağ olun siz de.
Hey, come that's the again gate. Tupac sign like king on the head. C C C.